Merhaba, Günün İçinden kanalına hoş geldiniz. on üç Ağustos iki bin yirmi iki Cumartesi günü günlük Covid on dokuz aşı tablosu. Birinci doz uygulama elli yedi milyon dokuz yüz bir bin yüz seksen dokuz, ikinci doz uygulama elli üç milyon yüz otuz bir bin yüz kırk sekiz, üçüncü doz uygulama yirmi sekiz milyon yüz on bir bin iki yüz seksen altı. Tablomuzda Osmaniye, Ordu, Amasya, Muğla, Kırıkkale, Çanakkale, Eskişehir, Balıkesir, Manisa, Bartın, mavi ve ilk on ilimiz. Elazığ, Ağrı, Bitlis, Mardin, Muş, Sarı, Bingöl, Diyarbakır, Siirt, Batman, Şanlıurfa ise turuncu renk. Türkiye haftalık Covid on dokuz tablosu yirmi beş Temmuz bir Ağustos arası iki bin yirmi iki. Toplamında vaka sayısı dört yüz altı bin üç yüz yirmi iki, vefat sayısı üç yüz otuz yedi, iyileşen hasta sayısı üç yüz seksen yedi bin altı yüz elli üç, toplam vaka sayısı on altı milyon iki yüz doksan beş bin sekiz yüz on yedi, toplam vefat sayısı ise doksan dokuz bin altı yüz yetmiş sekiz.